Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Öncelikle herkese selamlar. Takip eden arkadaşlara çok teşekkür ederim. Neredeyim? Balıkesir Bigadiç Çağış'ta 1378 metrekare imarlı arsamın içindeyim. Bilginiz dahilinde olsun. İmarlı arsam. Yerim köyün hemen üst tarafında. Köyün içinde ama üst tarafında. Güzel bir mevkide. Geniş bir bölge. Hemen yan tarafta bakın arkadaşlar, evlerle sınır. Bilginiz dahilinde olsun. Yeni kazıkları çakıldı. Yer imara yeni girdi. Bilginiz dahilinde olsun. Şöyle hemen kazıkları da göstereyim tek tek. Bakın şurada altta kırmızı. Bakın kırmızı olan birinci kazığımız. Bir tane köşede şu an otun içinde kaldı. Bir tane şurada köşede kazığımız var. Binanın dibi. Yerimiz bu şekilde yukarı kadar 1378 metrekare imarlı arsa. Çağış nerede? Balıkesir'e aşağı yukarı 10-12 dakika uzaklıkta. Bigadiç'e bağlı ama Balıkesir'e yakın. Üniversite kampüsünün tam karşısında olan bir mevki. Yatırımcıların inanın göz bebeği şu an. Hemen bakın köy evleri yanımda. Satılık olan yerim burada. Yer aşağı yukarı %2, %3 meyilli arkadaşlar. Bakın kazığımın bir tanesi de burada. Daha yeni dediğim gibi kazıkları çakıldı. Kazığımın biri de burada. Hiç uğraşılacak bir iş yok. Yol hakkı alındı. Alıp teslim edeceğiz. Bilginiz dahilinde olsun. Sizle ilgili bir durum yok. Biz her şeyini hazırlayıp size teslim edeceğiz. Bilginiz dahilinde olsun. Balıkesir, Bigadiç, Çağış, Üniversite kampüs karşısı Çağış yerleşkesinin tam karşısında kalıyor yer. Satılık imarlı arsamız. Evet, şu şekilde yukarıya doğru geldim. Bakın arsamın içindeyim arkadaşlar. Hemen komşu ev yanında aşağı kadar gidiyor. 1378 metre kare. Bu şekilde yukarı çıkıyorum. Üst cephesinden de çekeyim. Tüm evraksal işlemleri yapıldı arkadaşlar. Kazığın bir tanesi şurada. Tek tek kazıkları göstereyim. Sağ gösterip sol vermiyoruz. Her şey resmi. Bakın kazığımızın üst kazık burada arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Şimdi yukarıdan yapının nerede olduğunu da az çok size anlatmaya çalışayım. Evet. Bir kazık daha olacak. Onu da göstereyim. Hemen şurada. Üst kazığımızın biri de burada bakın arkadaşlar. Yani şu alan satılık olan mülkün yol hakkı buradan verdiler. Elektrik direğinin olduğu yer hemen oradan şuradan şu şekilde ya da şuradan hemen tarlaya bağlantı yapılacak.
Yani bir 15-20 metre. Evet, bakın. Yerim burası. Çağış. Çekebildiğim yerden size görüntüyü açık, aleni olan en güzel yerden çekeyim. Farklı da hani yer göstermek istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar şimdi bu gösterdiğim yerde mi diyor. Hayır. Ben sadece satılık olan mülkümü çekiyorum. Şimdi satılık olan mülk burası. Evet. Şu şekilde köy arkadaşlar. Köyün arkasında görülürken yerleşim yeri Balıkesir. Bilginiz dahilinde olsun. Balıkesir'e çok yakın bir mıntıkada. Bakın şimdi. Burası biraz yüksek. Daha rahat göstermek için üniversite yerleşkesine olan yakınlığını göstereceğim. Karşısı üniversite yerleşkesi. Çok büyük bir alan arkadaşlar. Bakın. Şuradan net çekilecek. Bakın. Üniversite yerleşkesi burası. Balıkesir karşısı. Köyümüz yan. Zaten köyün içinde yer. Burası hemen köy. Evler başlıyor. Üst tarafta sessiz sakin güzel bir mıntıkada. Yani köyün içinde olan bir yer değil. Köy gelişmiş bir köydür arkadaşlar. İçinde yurdundan, bakın yurt karşıda var bir tane. Yurdundan öğrenci yerleşkelerine, öğretmenlerin, profesörlerin burada kalan villalarına kadar güzel bir mıntıka. Bakın burası üniversite yerleşkesi. Böyle başlıyor, ileri kadar gidiyor. İlerisi Balıkesir. 10-12 dakika mesafe. Güzel bir mıntıka, güzel bir yer. Elektrik, su hiçbir problemi yok. İmarlı. Evet, üniversitemizi gösterdik. Köy, bu şekilde köyü göstereyim. Gelişmiş bir köydür. İçinde hani pizzacısından tutun pazar yerine kadar her şey olan bir köy arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Balıkesir Bigadiç Çağış diye geçiyor. Çağış yerleşkesi üniversitenin karşısında. Güzel bir mıntıka, güzel bir yer. 1378 metrekare imarlı satılık olan yerim. Evrakları alınıp her şeyle bir tam tekmil teslim edilecektir arkadaşlar. Bakın satılık olan mülkümün etrafındaki yapılanmalar bu şekilde. Evet, arazime bir daha gidiyorum. Dediğim gibi biz videoları detaylı çekiyoruz. Yarın geldiğiniz zaman sürprizle karşılaşmayın. Sonuna kadar izleyin ki siz de algıda sorun yaşamayın arkadaşlar. Ben öyle görmedim olmasın. Bakın yola gideyim mi dedim mi? Yol zaten ağacın şeyin olduğu yer. Şurası yol görüktüğü için gitmiyorum. Yol aşağı köye doğru iniyor. Burada da bir yol var. Yola gitmiyorum. Yol belli, bariz, açık. Arazim. Bir de arazimin içine doğru giriyorum. Bakın. Şu şekilde arazime giriş yapıyorum. %90 yol şu köşeden verilecek giriş. Bilginiz olsun. Kazık 1. Kazığımız çakıldı. Tüm resmi işlemleri tamam. Arsa vasfında imarlı arkadaşlar. 2,5 kat villa yapılabilir. İçine 3 tane de yapılabilir. Bir şekilde anlatırız. Kazıklar karşıda. Evet. Bu şekilde bir daha gösteriyorum yeri. Evet.
Evler içinde 1378 metrekare geniş bir mıntıka. Evi diyelim yaptın. Hemen buradan çıkıyorsun. Yani köyün içinde tam ortasında kimiz çoğu müşterim %90 sessiz, sakin. Evet, burası sessiz, sakin olan bir bölge. Çok güzel bir yer. Dediğim gibi yeri zaten araştırmadan kimse almıyor. Hemen merkez aşağıda caminin olduğu yer. Merkezi köyün göbek var. Göbekten döndüğünüz zaman hemen üst tarafa çıkıyorsunuz. Yol bu şekilde arazinin içine giriyor arkadaşlar. Evet, bir de aşağı doğru bir daha ineyim. Fiyat bilgisi arkadaşlar, fiyat bilgisi için lütfen telefon açınız veya açıklama kısmında şu an izlediğiniz videonun hemen altında açıklaması var. Açıklama kısmından detayların her şeyini alabilirsiniz arkadaşlar. Adası, parseli, bilgisi, ne yapılabilir, ne edilebilir. Balıkesir'e uzaklığı dediğim gibi aşağı yukarı 10 dakika, 15 kilometre mesafede. Çağış Kampüs Üniversite zaten şu aradan da gözüküyor. Bakın bunun içinden de gözüküyor. Tam karşısı. Ben bile bile yukarı çıktım. Hani yeri görün diye. Güzel bir mıntıkada güzel bir yer. Biz bu imarlarsa buradan bu koyuşumuz en az 50-60 olmuştur. Bir hafta 10 gün içinde çoğu satılıyor arkadaşlar. Yani arz ve talebin çok olduğu bir yer. Bakın üniversite karşıda gözüküyor. Üniversite yerleşkesinin tam karşısında. İmarlı, yeni imara açıldı. Bilginiz olsun. Burasının yeni belgeleri alındı. Kazıkları çakıldı. Fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Fiyat aralığı da dediğim gibi açıklama kısmında yazıyorum. Fiyat vermiyorum. Niye şu an fiyat vermiyorum? Şöylelikle vermiyorum. Şimdi alıcı bugün bana 1 milyon diyor. Ertesi gün sıkışıklık oluyor 900. İzleyen kişi bunu 1 milyon olduğumu almıyor. Ne yapıyorum? Açıklamayı yazıyorum. Açıklamayı düzeltebiliyorum. Yani bugün 1 milyondan satışa koyarım. Yarın 900'e düştüm, 900 yazabiliyorum. Ama sesli kayıtta böyle bir şansım olmadığı için size de mağdur durumda. Yani biz böyle dinledik ya da tam tersi oluyor. Arz talep meselesi artıyor. Kişi bugün 1 milyon satılıksa ertesi gün ben burayı 1,5'tan aşağı vermeyeceğim diyor. Bu şekilde karşılaşıyoruz. Yani ben neyse o açık ve aleni size anlatıyorum. Evet, tasarruf sizin arkadaşlar. Değerlendirin. Güzel bir mıntıkada imarlı. Şimdi burası 1378 metrekare. Tapu alımında bir veya iki kişi veya kardeşler mi ne o şekilde bir yasalsa köy içinde böyle bir veya iki tane ev yapılabiliyor yani şu arkadaşların yaptığı gibi. Bilginiz dahilinde olsun. Ama dediğim gibi imkanı olana çok güzel bir villa yeri. Balıkesir'e yakın. Köy gelişmiş bir köy. Güzel bir köy. Efendime söyleyeyim, üniversite yerleşkesi tam karşıda. İster yap kiraya ver. Ha, bu da var. Yani şu an rakamsal söylemem de öğrencilere küçük böyle burada da başladı. Aşağı yukarı bir 7-8 tane arkadaşımız işte bu tip yerlere daire 1+1'ler yapıp kiraya da veriyor. Bilginiz dahilinde olsun. Bu da önemli bir şey gelir elde etmek için.
Ben Tamer Karacan. Elimden geldiği kadar açık ve aleni paylaştım. Dediğim gibi yorumlarınızı yaparken kardeşinizi sevindirirseniz mutlu olurum. Yeniyiz. Videoları yeni yeni atmaya başladık. Meslekte 24. yılımız ama dediğim gibi sosyal alemde daha yeniyiz. Güzelce ben zamanında öğrendiğim şekilde en uç ayrıntısına kadar anlatıyorum. Hisseli satışımız yok. Bunu hani sormayın. Bir daha çekiyorum. Hisseli satış olayımız yok arkadaşlar. Biz hisseli satış yapmıyoruz. Şu yola da çıkayım. Şimdi alıcı kişi bunu imarlı yeri izlediğinde muhakkak yolunu da merak eder. Ben yola da çıkayım arkadaşlar. Hem yavaş yavaş videoyu sonlandırmadan önce. Bakın köy hemen altımızda. Bu yol değil, yan tarafta yol olacak. Bunlar resmi. Hemen bakın. Bu şekilde ben gideyim. İşte tarlamın üst sınırındayım şu an. Yürüyorum. Özür dilerim, arsamın üst sınırındayım. Bakın buradan buraya bağlantı yolu oluyor arkadaşlar. Hemen yoluna da çıkayım. Hemen ya buradan bağlantı olur ya burada zaten yolu vardı normalinde. Bakın köyün içine doğru bir görsel alacağım size. Dediğim gibi bakın yemiş ağacının olduğu yer. Satılık imarlı arsamız. Bu arada burası daha yeni imar açıldı. Yani kupon diye adlandırabiliriz. 1,5 dönüm taş ev olarak yeni satış yaptık. Emin olun çok yüksek bir fiyat. Yani burası çok cazip. Bakın. Yoldayım arkadaşlar. Köy. Şöyle açıktan alayım biraz daha. Bu şekilde. Ha bu arada bu köy derken hani oturumlar ve yapılar villa tarzı çok var. İşte öğretmen arkadaşlarımızın. Tabii şimdi insanlardan izin de almadık. Ben nacizane gösteriyorum böyle. Bakın burada yapılar var bu şekilde. Güzel gelişmiş bir yer. Yani bunun arka tarafında falan villalar var. Aşağıda villalar var. Dediğim gibi rektörler, hocalarımız güzel yerler yaptı. Doktor beyler var birkaç tane Balıkesir'den. Yani bakın Balıkesir'i göstereyim dediğimi anlayacaksınız zaten. Bakın karşısı Balıkesir arkadaşlar. Balıkesir büyükşehir bu arada. Gördüğünüz yer Balıkesir. Balıkesir'e çok yakın bir mıntıkada. Yani kişi 15 milyon verip oradan arsa alıp yer yapacağına buradan 2 milyon 3 milyona imarlı arsa alıp villa yapıyor. Zaten 10 dakika mesafe ve Balıkesir bu tarafa doğru gelişiyor. Yani bu hat, bu yer üzerinde AVM'ler, hastaneler, devlet hastaneleri hep bu Balıkesir Çağış yolu üzerinde. Bilginiz olsun.
Zaten gelirken siz de görürsünüz. Nasiplisi varsa. Yolun üzerinde devamlı böyle villa, işte efendime söyleyeyim üniversite, büyük AVM'ler, işte ismini veremiyoruz bazı şeylerin, yayından kaldırıyorlar. Büyük AVM'ler hep buranın geliş istikametinde. Yani burada oturuyorsan arabana bir aşağı indiğin zaman AVM'lere gidiyorsun Balıkesir'e gelmeden. Hastaneye gidiyorsun. Çok uzak mesafeler değil. Evet, takip eden arkadaşlara teşekkür ederim. Fiyat bilgisi dediğim gibi açıklama kısmında arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Videoyu lütfen izlemeden, tamamını izlemeden aramayın. Bak detaylı bir şekilde açıklıyorum. Yeri gösteriyorum. Yolu gösteriyorum. Şimdi burası imara yeni açıldı. Belgeler alındı. Şimdi arkadaş mesela burayı alan kişi buraya şey döktü. Moloz döküyor, yol yapıyor burayı şimdi. Güzel toprağın üstüne çamurda kaymasın diye. Yol yapıyor. İşte ufak ufak çalışmaların olduğu, villaların, yapıların olduğu. Bize göre hesaplı. Herkesin bütçesi değişir. Dediğim gibi 1378 metrekare imarlı arsa. Yani 300 metrekare imarlı arsayla karıştırmayınız. 1378 metrekare. Yani evini yap, villanı yap, bahçeni yap, içine ufak tefek hayvan böyle besleyebileceğin bir yer yapabilirsin buraya. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Saygılar, sevgiler sunuyorum.